Herkese merhaba arkadaşlar. Birol Başyiğit ben. Öncelikle kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Cümleten selamünaleyküm. Yine güzel ülkemizin yine cennet bir köşesinden sizlere yeni bir videodan merhaba diyorum. Öncelikle videomuza geçmeden önce arkadaşlar beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım. Neredeyiz? Şu anda Erzincan'dayız. Değerli arkadaşım Uğur Çağlar'ın yanına geldik. Burası hakikaten harika bir doğa, harika bir ortam. Çekimlerde bana yardımcı olabilecek kimse olmadığı için maalesef videonun açılışını kameranın arkasından yaptım bugün arkadaşlar. Uğur'un yanındayız. Uğur selamünaleyküm.
Bazı yerlerde ben de geçerim kameraya.
Efendim?
Bazı durumlarda ben de kameraya geçerim.
Eyvallah eyvallah, sağ olasın. Nasılsın, iyisin kardeşim?
Sağ ol abi, hoş geldin. Sefa getirdin.
Hoş bulduk.
Dün aslında bir video çektik ama şimdi senin kanalında izleyecekler. Hoş geldin. Ayağına sağlık.
Sağ olasın, hoş bulduk. Hakikaten burası muazzam bir doğa.
Bizim e... evet.
Her şeyden önce doğaya hakikaten aşık oldum.
Evet.
Hala kar var. Dün sabah kar yağıyordu. Allah'tan bugün güneş bize parıldayan yüzünü gösterdi.
Evet.
Bugün hava çok daha iyi.
Eyvah eyvah eyvah. Gel gel gel.
Ne oldu? Aşağıda karışıklık mı oldu yine?
Gel. Ne oluyor orada ya? Azap'ı açtık, bağlayamadık. Elimde bunu gördüğü için gelmiyor yanıma. Gel Azap. Gel, gel, gel.
Ha, orada.
Gel buraya. Yaman yine babam Yaman'a sinirlendi.
Yaman da orada.
Abu var ya diyor, Abu bak Yaman'ı söylüyor. Bu var ya diyor bu. Ortalık karıştıran bu.
Şimdi yaz geldikçe tabii köyün nüfusu da arttı.
Şu an insanlar gelmeye başladılar, evet.
İster istemez değil mi? Artık senin yavaş yavaş bu, bu konuda bir önlem alman gerekecek mecburen.
İşte çiftlik yapacağız. Aşağıya çiftliğimiz var. Oraya yapacağız. Ee, işte bir an önce başlamamız lazım. Onu yapmaya çalışıyoruz. Gel, geliyorlar.
Geliyorlar. Uğur, bir yandan da izleyenlerimiz seni tanısın. Uğur Çağlar kimdir? Nedir? Neyle meşguldür?
Uğur Çağlar, e, Azap'la şu anda yakalamaya çalıştığım köpekle e, yola başladığım e, bir YouTuber'ım. YouTube'da videolar çekiyorum. E, insanların çoğu beni tanırlar. E, belki ufak tefek tanımayan insanlar olabilir. İşte burada köyümde köpeklerimle işte yaz kış kalıyorum. Kışın bu köyde kimse kalmıyor. Tek başıma kalıyorum. E, bir yandan şöyle gidelim.
Tamam.
E, paça var. Paçayı ben e, kangal kangal dönmek gibi niyetim var. Kangal üretmek gibi, kangal e, köpeğini sevdiğim için işte paçayı aldım mesela. Kahramanmaraş'tan aldım. E, şu anda geldiğinden beri şu, şurada yarası çıktı. Onu da konuşmuştuk seninle abi dün.
Evet, egzama problemi var arkadaşlar.
Evet. Yemekten dolayı yapıyormuş bunu.
Onun için de gerekli müdahale neyse yardımcı olduk biz Uğur'a. Ee, çok güzel bir köpek hakikaten.
Çok orijinal bir kangaldır. Evet.
Şu anda belki form olarak insanlara böyle zayıf geliyor olabilir ama e, kesinlikle çok güzel bir köpek.
Çok cesur ve çok da e, güçlü bir köpek.
Ne haber Faça?
Sadece yarası biraz onu geriletti.
Nasılsın? Evet.
Azap gel oğlum. Gel. Ya gelmiyor işte. Elinde bunu gördüğü için gelmiyor. Gel, gel, gel.
Haydi haydi gel. Gel.
Burada, burada var içeride. Onlar burada mı öteki tarafta mı bilmiyorum.
Abi köy hakikaten eski bir köy.
Çok eski tarihi bir köy.
Yapılar falan böyle taşlar maçlar, acayip bir ortam.
Evet.
Bulunduğun yer çok keyifli.
Evet.
Her kapının arkasından bir köpek çıkabiliyor.
Evet, benim köpeklerim oldukları için her her yerden çıkıyorlar.
<laughs>
Nereye gitti anne? Ya işte bazen böyle üçkağıtçılık yapıyor abi ya. Bak orada. Gel oğlum hadi gel. Azap gel oğlum hadi.
Gidiyor.
Şöyle o zaman e, sen paçayı tut abi. Evet. Kameraman sıkıntımız olduğu için böyle videoları değişmeye çekeceğiz.
Aynen, çekimi sırayla yapıyoruz.
Evet. Paçayı aldık.
Gel Faça.
Şimdi Azap aşağıdan geliyor. Yaman Yaman'da şey var. Azap'ı gördüğü zaman ona güvendiği için acayip olay çıkarıyor.
Yerinde az önce ne kadar sakin duruyordu. Elime alınca gücünü hissettim yani.
Evet, çok şey güçlü bir köpek.
Faça çok güçlü bir köpek.
Dediğim gibi bu aralar bir zayıflama oldu. Bundan dolayı biraz geriledi. Bak senin sarılar da burada.
Evet, sarılar da burada. Aman girmesinler.
Evet.
Sen istersen şeyi tut. Bana ver kamerayı. Şeyi ben alayım ya da azabı, azabı sen al.
Yok gerek yok. Bırak tutar. Kalmaz mı?
Biz bu tarafa doğru gidelim de sorun çıkmasın daha var köpeklerinden.
Evet.
Bu arada arkadaşlar burada hakikaten birbirinden güzel iki tane sarı kangal var. Anne oğul var. Onları da Uğur'un anne oğullar, ikisi de birbirinden güzeller. Hakikaten çok başarılılar. Sen kanka bu tarafa doğru gitsen de ben onları bir çeksem mi, köpekler girmesin birbirine.
Tamam. Şöyle ben aşağı doğru gidiyorum.
Hakikaten çok güzeller ikisi de. Tam sürü köpekleri. Tam davar köpekleri maşallah. Nazar değmesin. Neyse onları daha fazla rahatsız etmeyelim. Tamam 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 şimdi işte Allah ısıtacağız kendimizi. Tamam. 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 Hayır Azap gel buraya. Uğur sarılara bayıldım. Çok güzeller maşallahları var. Bu kim Uğur? Bu da güzel bir dişi kangalmış.
Bu bizim duman. Evet.
Merhaba Duman.
Façayla eşleştirdiğimiz duman.
Ne haber?
İnşallah bakalım. Ee, gebelik olursa güzel yavruları olacak.
Sen çok tontiş olmuşsun ya. Anam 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 anam.
Kalıplı, e, yüksek çok sallı bir dişi. Bakalım yavrularını ben bir iki sefer gördüm. Aldım yani. İyi yavru veriyor.
İnşallah hayırlısıyla güzel yavrular olur.
Onunla eşleştirdik façayla.
Fırçayla çektin.
Evet.
Süper.
Biraz ondan da façada şey yaptı. Gerileme zayıflama.
Uğur nasıl gidiyor köyde hayat abi? Burada yaşamanın artıları, güzellikleri muhakkak vardır. Zorlukları neler?
Faça, faça şu an şu, her şey güzel. Faça şu an beni çok zorluyor. <laughs> Onun dışında yani köy sıkıcı oluyor. Bazen kışın özellikle çok sıkıcı oluyor. Ee, ben Yalova'da büyüdüm. yirmi sekiz yaşına kadar Yalova'da büyüdüm. Şu an otuz bir yaşıma geldim. Son iki üç senedir köyde geçiriyorum hayatımı. Ee, bunu videolarda da her zaman söylüyorum. Benim e, köyde geçirmemin sebebi ilk önce köpekler. Onların doğal gezmeleri, özgürce gezmeleri. E, bir yerde bağlı kalmaları beni çok rahatsız ediyor. Çiftliğim var aşağıda. Mesela bir yaz boyunca orada bağladım. E, çok rahatsız oluyorum. Çünkü yani böyle çok beni e, moralimi bozan bir durumdu. E, bundan dolayı köyde kalıyorum. Aynı zamanda da bu yaşadığım burada olayları da günlük olarak video halinde insanlarla paylaşıyorum. E, tabii zor zamanlarımız oluyor. Ama ben genel olarak mutluyum. Genel olarak şey bak Yaman oradan gidiyor.
Bak bir şeyler gördü. Yaman'ı mı gördü? Yaman nerede?
Gidiyor oraya doğru.
Faça sen çok yakışıklısın ya. Hakikaten yakışıklı bir köpek yalnız Uğur.
Evet. Omuz yüksekliği nedir sence abi?
Bence rahatlıkla seksen iki falan var. Belki fazla da olabilir.
Evet. Evet. Faça yani şu gerilemeler olmasaydı bize bak dikkat et çok e, şey bir köpek.
Küçük bir köpek değil.
Yani korku belirtisi olmayan bir köpek. Her türlü karizmatik bir köpek. E, biraz kilo aldırmamız lazım. Toparlaması lazım.
Ben Yaman'ı da çok sevdim.
Evet.
Yaman gel. Yaman.
Şöyle ilerleyelim. Faça elimizde olduğu sürece çok bir şey olmaz.
Tamam. Koyuna doğru yaklaşalım.
Yalnız faça acayip çekiyor.
Yoruyor seni değil mi?
Evet, yoruyor. Şimdi açarsam büyük ihtimal dalacaklar.
Valla ben köyüne bayıldım.
Evet.
Köyü arkadaşlar sanki İsviçre Alplerinde ya da böyle Yellowstone'da, Alaska'da gibi bir ortam var.
Çok yüksek bir rakımdır bu arada. Köyümüz iki bin dört yüz rakımda.
iki bin dört yüz obo.
Yani kar yağması seni şaşırttı ama biz çok alışık. Haziran'da bile buraya kar yağdığı oldu.
Ortam muazzam.
Evet.
Senin burada yalnız kesinlikle dediğim gibi küçük baş yapman lazım. Bak kuzuya bak. Bak Azap kuzunun yanına gidiyor.
Vallahi bakalım. Öyle bir niyetimiz var. İnşallah yapabiliriz bir.
Bak.
Evet.
O kuzu şey mi olmuş?
Yeni doğmuş bence ya da ölmüş mü bir şey mi olmuş?
Allah Allah. Azap. Başar dur oğlum ya.
Yok, yaşıyor yaşıyor.
Beni mahvetti ya. Ellerim ellerim gitti ya.
Yaman da çok yakışıklı Uğur.
Evet, Yaman'ı şöyle bir yakından gösterelim abi.
Çok su var yalnız sizin burada. Maşallah bereketli olsun.
Evet.
Her yer akarsu. Şunun poza bak ya.
Yaman farklı bir köpek. İşte o e, videoda bunu belirtelim. Demin çektiğin sarıların oğlu. Kardeşleri. Oradaki dişi annesiydi. Hayatta bir geri vites diye bir şey yoktur bu köpekte abi. Hayatta geri vites diye, yani geri vites çıkarmışlar Yaman'da. Öyle bir şey yok.
Bu arada değerli izleyenlerimiz, Yaman maalesef çenesini kullanamıyor.
Evet.
Ağzını açıp yemek yiyemediği için de ağzı öyle bir tık kirli. Uğur bir kez operasyon yaptırdı.
İki sefer.
İki sefer mi?
Evet.
İki sefer yaptırdığı halde maalesef e, pozitif yönde bir sonuç alamadı.
Olmadı. Düzelmedi. Şurada çenesi tamamen kilitli. Ağzının şurasında ufak bir yer var. Oradan böyle çekerek besleniyor.
Evet.
Yaklaşık bir buçuk iki yıldır Yaman'a ben bakıyorum. Yoksa yani büyük ihtimal Yaman yaşamayacaktı. Ben şurada fark ettim, buldum. Sonra ameliyat serüvenlerimiz oldu. Maalesef yani üzücü bir şekilde ben hala üzülüyorum. Bir türlü o şeyi yakalayamadık. Yaman'ın ağzının düzelmesini. Düzeldi. Yemek yemeye başladı, kemik yemeye başladı. Fakat e, tekrar kemik e, kapandı. Tekrar ağzı çenesi kilitlendi.
Geçmiş olsun.
Evet.
Gerçekten çok güzel köpek. Kesinlikle Faça olsun, Yaman olsun bunlar üretip neslini devam ettirmen köpek. Zaten senin izleyenlerinin e, başlangıçtaki favori köpeğin şey değil mi?
Yaman, Yaman evet. Azap, evet.
Azap.
Evet, Azap.
Arkasından sonra Yaman, Faça sırayla geliyor.
Ekibe yeni şeyler dahil ettik.
Evet, Uğur'un gerçekten farklı bir şeyi var, fan kitlesi var. Sevenleri, takipçileri var. Her şeyden önce gerçekten iyi bir hayvan seversin.
Evet, teşekkür ederim.
İyi bir hayvansever olduğun için hayvanlara da layıkından ve özveriyle hak ettikleri değeri verdiğin için bence seni seviyorlar.
Evet.
Bir de abi yaşadığın yer çok güzel. Tamam zorlukları var ama müthiş bir atmosfer yani burası.
Zorlukları çok, çok yani, evet. Ee, bir şehre gidip gelmen iki saat dağ yolundan. Hadi deyince bir yere gidemiyorsun. Ee, bu <clears throat> anlamda maliyetli de bir yer bizim için. Ee, şehre yakın olmuyor. Yani mesela şu dağın arkası şehir değil. Yani şu dağların ta arkasında işe gidiyorsun.
Evet. Şöyle bir tam üç yüz altmış döneyim mi sen bir söylerken?
Dön abi.
Bir göstereyim biz bir burayı nasıl bir yerdeyiz arkadaşlar, bir görün.
Evet.
Hakikaten muazzam bir doğası var.
Bak bu dağın kar, yağ, kar yağmış olan dağın arkası Erzincan.
Evet.
Öyle dolanıp gidiyoruz Erzincan'a ulaşmak için. Dur bak, dur, dur, dur.
Böyle dağların arasında bir şey burası. Mera şeklinde bir çukur.
Evet, çukur bir yerde.
Bu arkadaş kim? Uğur gelen.
Bu antika.
Antika'nın kızı mı bu?
Evet, annesi antika, İzmir'den getirdim. Babası boğar. E, post yapısı şey, yabana gitmesi çok iyi bir köpek. E bakalım, onunla ilgili de planlarımız var.
Yaman sen ne kadar yakışıklısın ya.
Evet.
He Yaman sen ne kadar yakışıklısın ya.
İzleyicilerimin çoğu Yaman'dan yavru almayı bekliyor.
Ağzını açamıyor musun sen? Değil mi?
Dört gözle bekliyorlar. Hatta Yaman'ın yavrusu olunca benden isteyecek olan insanlar da çok.
Çok cesur bir köpek belli.
Çok, evet. Fizik olarak da karakter olarak da e, yani mesela ben şeyi severim. Yaman benden başkasına gidip kuyruk sallamaz veya ona yaklaşmaz. Beni sahip olduğu için, bildiği için bana ve babama gelir, anneme gider.
Davar köpeği karakteri işte bu.
Yani başkasının hayatta işi olmaz.
Tam bir davar köpeği karakteri.
Yani sen onunla gidersin, ilgilenirsin, kuyruk sallar ama o gelip senin yanına kuyruk sallamaz.
Bu arada takipçilerin Azap'la ilgili kuyruğuna müdahale edip edemeyeceğimizi, Yaman'ın çenesine müdahale edemeyeceğimizi sormuşlar veteriner hekim çevremizden dolayı.
Evet.
<clears throat> Dün biz birkaç tane hocamıza gösterdik. Onlar da müdahale etmemenin müdahale etmekten daha faydalı olacağını söylediler.
Aynen söylediler, evet.
Ona rağmen yine birkaç tane üniversiteye daha gönderdik biz Yaman'ın tomografisini ve aynı şekilde Azap'ın da kuyruk röntgenlerini. Çünkü tam kuyruğunun kırılmış olduğu noktada mikro işlem gerektiren ve denge merkezinin sinirlerinin geçtiği bir nokta olduğunu söylediler.
Evet.
Yanlış bir uygulama arka ayaklarını tamamen kullanamamasına ya da kısmi felç geçirmesine sebebiyet verebilir diyorlar. Bu yüzden kuyrukla ilgili çok böyle net emin bir sonuç alabileceğini düşünen bir cerrah bulmadan şu an için müdahale etmeyi düşünmüyorsun değil mi bildiğim kadarıyla kuyruğa?
Yani ayakları sakat olacaksa bu şekilde kalması daha iyi bence. Eğer operasyon yaptırıp da.
Evet.
Bak burada bir enik var.
Abi ben bu eniğe bayıldım. Biz bu davarına kurt saldıran sürünün orada gördüğümüz enik değil mi bu?
Evet.
Enik böyle baktığın zaman tilki gibi ama tam bir karakter abilesi.
Evet.
Gel.
Bizim Karabaş'ta şöyle arkadaş olmuşlar.
Gel hadi gel.
Kendi yaşıtları ama Karabaş biraz zorluyor galiba onu.
Şu arkada yatan kim? Senin köpeklerinden mi başka?
Yok o şey, e, bu davarın e, sürünün köpeği.
Tamam o zaman ona da çok yaklaşmayalım. Uzaktan geçelim de.
Evet.
Sıkıntı olmasın. Şuradan mı dolaşalım Uğur, buradan mı çıkalım?
Yaman'a bakar mısın?
Ya Yaman her an fotoğraf ya, her an poz veriyor. Oraya onu kesiyor.
Nasıl dikiliyor bakıyor. Yani zayıf olmasına rağmen çok kemik yapısı çok düzgün köpek. Yani
Şey yapıyor, onu kesiyor.
evet, ona ona iş atıyor işte oradan.
Oradan.
<laughs> Gel diyor bakalım sen kimsin? <laughs> Görüşelim seninle.
Yaman adamın mıntıkasındasın oğlum, ayıp olmuyor mu?
Yani her zaman ileri. Hayatta geri vites yok Yaman'da. Bir tek geri vites yaptı köpek azap.
Ona da bence şey yapıyor, saygısından yapıyor. Hani mevzu çıkmasın diye yapıyor.
Saygısından. Mev- mevzu çıkmasın diye yapıyor. Ama faça mesela güçlü köpek façaya her türlü e, karşısında dikiliyor, hırlıyor, mırlıyor.
<laughs>
Ama e, bir tek azapa yapmıyor.
Abi Yaman'ın annesi senin videoda gördük. Tek başına beş tane köpeğe kafa tutacak kadar cesaretli bir dişi.
Dün evet. Yani beş köpeği birden saldırıyor.
Keza erkek kardeşi öyle.
Evet.
Hakikaten ikisi de muazzamlar. O yüzden Yaman'ın da güzel olmaması için hiçbir sebep yok. Köpeğin çünkü kanatlı, güzel ve temiz.
Yani annesi babası belli. Evet.
Köyde herhalde geçim hayvancılıkla sağlıyorsunuz değil mi?
Yani büyük baş, küçük baş. Bunun dışında fazla yapılan bir şey yok. Genellikle burası yani zaten mera da uygun. Ee, burada o hayvancılık işlerinden başka bir şey yapılmıyor. Bu yıllardan beri böyle. Gel, gel, gel.
Hayır, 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 hayır.
Gel, gel. Gel, tamam, gel.
Nereden geçelim?
Gel, tamam.
Geriye dönelim buradan, bak çökecekler şimdi bana. Hayır, hayır.
Tamam, gel, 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 gel. Gel buraya. Paça tamam, sakin, sakin, tamam.
Gel geri gidelim, geri.
Şuradan, şuradan bir yerden çıkalım.
Hayır öyle ikiye bir yok. Olmaz, gelin buraya.
Gel, gel, gel.
Şuradan dolaşalım bence Uğur.
Benim burada sürekli bu
Allah'tan Azap seni dinliyor.
dinliyor, evet. Dur dedi, gel dedi. Yani Azap boğuştuğu zaman ben Azap'a kızıyorum. Çok, bu, bu anlamda çok korkuyor benden.
Hadi gelin bakalım. Uğur seni de yorduk vallahi façayla.
Ya Faça beni acayip çekiyor ya.
Gel Yaman, Azap gel. Gel. Gel oğlum gel. Gelin bakalım gel. Gel.
Aferin benim oğluma, gel.
Gel. Gel. Arkadaşlar bu videoda herhangi bir kurgu ya da herhangi bir çekim planlaması yapmadım. Dedim ki Uğur on numara bir ortamdayız.
Evet, yürüyüş yapalım.
Sabah kahvaltımızı yaptık, çıktık. Köyde dedim hep birlikte izleyenlerle bizden birlikte bir tur atmış olsunlar. Çünkü köyün ortamı çok hoşuma gitti. Size onu göstereyim istedim. Az spor yaptığımızdan biraz nefes dengemiz bozuluyor hemen.
Evet, burada şeyinden, havasından da kaynaklanıyor.
Değil mi? Ağzımı kuruttu hava.
Evet, benim de öyle oluyor.
Ne haber Faça? Ne haber? Ekip orada. Sen bütün ekibi salamazsın ha. Bunlar burada var ya, kıyım yaparlar.
Evet, kesinlikle.
Ya başkalarının köpeklerine ya birbirlerine.
Tekrardan hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
İnşallah bir daha tekrar görüşmek dileğiyle.
İnşallah Allah'ın izniyle.
Ee, artık buraya bir adımını attın. Bundan sonra her zaman da bekleriz.
Ya tabii video işin bahanesi oldu. En azından biz birbirimizi tanımış olduk.
Evet, tanışmış olduk. Evet.
Çoban köpeklerine meraklısın, kangallara karşı merakın var.
Evet.
Birlikte istişareler de yaptık biz Uğur'la. Hem dış görünüş konusunda hem karakter konusunda.
Evet.
O kendi tecrübelerini bana aktardı.
Evet.
Ben kendi tecrübelerimi ona aktardım. İyi de bir istişare oldu.
Paça. Ne oldu?
Tipe bak ya. <laughs>
He, ne oldu oğlum? Rengi de çok güzel.
Evet.
Uğur. Dilersen yavaş yavaş videoyu kapatalım.
Tamamdır.
Ee, biz bu arada Uğur'la birlikte bir foto kapan da kurduk arkadaşlar. Eğer bir görüntü yakalayabilirsek sizlerle paylaşacağız. Erzincan'dayız. Erzincan'daki ikinci günümüz. Yine orada bir aksiyon oluyor galiba.
Tamam, biz gidelim, onlar gelsinler.
Tamam.
Hemen bir şey yapalım, buradan şuraya doğru gidelim.
Erzincan'daki ikinci günümüz arkadaşlar.
Gel gel.
Birkaç video daha yapacağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.